dokuz iki yüz on.
Araç bildirmiştik efendim, alabildiniz mi?
Merkezi. Elimizdeki konu bitti efendim. Belirtilen yere
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun.
seksen dört toplam yirmi yedi on üç yirmi yedi.
Olumsuz efendim.
Şu anda elinizde konu var mı? doksan sekiz on merkez.
on iki on iki merkez dinlemede tamam. Anlaşıldı merkez. Olay yerine intikal ediyoruz. Anlaşıldı.
Yardımcı olabilecek misiniz arkadaşlar?
Doğrudur merkez.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam.
Yolcularda herhangi bir sorun var mı?
iki bin model Renault otomobil tabelası yok.
Anlaşıldı.
Merkez çağırıyor. Kocaeli.
Dinliyorum.
Merkez, bütün istasyonlara hitap ediyorum.
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun.
seksen dört toplam yirmi yedi on üç yirmi yedi.
Olumsuz efendim.
Yeri terk etmeyecekler. Benim emrim haricinde hareket etmeyecekler.
Şu an için net bir bilgi yok. Araçta bilgi vereceğim.
doksan beş yüz yirmi iki bu varyant altında kapatalım. onuncu Yol Caddesi'ni vatan varyanttan kapatalım. Paşa Caddesi'nin giriş yolunu kapatıyorum. Fevzi Paşa Caddesi giriş gelişi tamamen kapatalım.
altmış beş lirada efendim.
Merkez kırk beş otuz iki.
Şu an anlaşıldı efendim.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, tamam.
altmış beş lirada efendim.
Merkez kırk beş otuz iki.
Emirler önüne bekleriz müdürüm.
Herkese görevinde başarılar diliyorum. yirmi yirmi iki merkez.
Ayrıca bağlı trafik unsurlarımız ekiplerimiz gerekirse vatandaşın anons etsinler, anons etsinler.
yirmi iki yirminin talimatlarını tekrar ediyorum. Arkadaşlar Allah korusun, herkes kolay gelsin.
Merkez ekiplerimiz, personelimiz duyarlı olsun.
seksen dört toplam yirmi yedi olmuş, yirmi yedi.
Olumsuz efendim.
yetmiş altı yüz on iki merkez. Doğrudur, kapatıldı, tamam.
Merkez. Bu tip eylemlere kesinlikle müsaade etmeyecekler.
Trafiği kapatıyorum.
Olay yeri normal durumda şu an.
Araç bildirmiştiniz efendim, alabildiniz mi?
Merkez, elimizdeki konu bitti efendim. Belirtilen yere geçiyoruz.
Şu an için net bir bilgi yok. Araçla bilgi vereceğiz.
Anlaşıldı kırk yedi. Şu anda elinizde konu var mı?
doksan sekiz on merkez.
on iki on iki merkez dinlemede tamam.
Anlaşıldı. Tamam abi. Arkadaş bildirecek abi, sağ ol.
İlgili şahısla görüşme yapıldı. Sorun yok. Tamam.
Anlaşıldı.
Herhangi bir şey olmadığını beyan ediyorlar.
Polis merkezine geçiyoruz. on dört elli beş görev yerinde beklemede tamam. Merkez seksen beş.
Tamam merkez, telefonunuzu bekliyoruz.